Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar yüklememizi yaptık abi. Geldik Bonanza'ya. Bonanza'yı feci şekilde üzmeye geldik abi. Şöyle 1200 lirayla başlıyorum. Hadi bakalım şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Kankalar bu arada bugün Porto Slot'tayız. Porto Slot'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip bir göz gezdirebilirsiniz. Şöyle bir güzellik var kankalarım. Aşağı linkten üye olan herkese 25 TL free spin, yani 25 TL deneme bonusu. Hediye kankalar. 25 TL 100 lira yapıp çekebiliyorsunuz. Gidin şansınızı deneyin abi. Şansınızı denemekten zarar gelmez. Biz de artık oyunumuza bakalım. Tamam artık boş geçmiyorsun. Tablomuz güzel. Devam ediyorsun oğlum. Karpuzlar, muzlar, erikler. Çarpan atıyorsun. Çarpan atıyorsun ama. Hadi son iki spin boş geçme. Lan son spin en azından bir boş geçme. Şaşırt lan beni bir kere. Beni bir kere şaşırt oğlum. Şöyle 2400'e kadar yükseldim. Haydi oğlum boş geçme. Oğlum boş geçme lan. Devam ediyorsun. Bir çarpan daha atıyorsun buraya. Pembeler gelsin, bir çarpan daha gelsin. At lan bir çarpan daha buraya. Abi artı 5 güzel. Bu artı 5 bize umarım şans getirir abi. Müdahalemi yaptım. Neyle devam edersin? Maviler bir de sağlam bir çarpan atar mısın lan? Sağlam bir çarpan atar mısın oğlum? Bak karpuzlar da geliyor, yeşiller de gelecek, elmalar da gelecek. Al lan şuraya güzel bir çarpan. Oğlum at lan işte, 5 çarpan yetmez oğlum. Tamam artık boş geçip durma. Devam ediyorsun buraya. Çarpan atıyorsun. Lan oğlum maviler 7'de. Erikler 6'da. Oğlum boş geçip durma lan. Bak 60 çarpanımız var, devam ediyorsun, edeceksin de. Karpuzlar, pembeler. Olur, sıkıntı yok abi. 25 katına 70 çarpan. Güzel aldık. Bahsimizi çıkardık. Bir tık da kâra geçtik abi. Ama biraz daha devam etseydi çok fena şeyler olabilirdi. Sıkıntı yok abi. 3600'e kadar yükseldim. Hadi bakalım. Üzmüyorsun lan bizi.
İki tane pembe gelir mi buraya? Çok güzelsin, çarpan atıyorsun. Çarpan atıyorsun, yetmez bu çarpan. Bu çarpan yetmez. Olur. Devam ediyorsun patlamaya. Devam ediyorsun. Bir tanesinden sen. 264 katına 28 çarpan koyarlar. 7400 lira. Tertemiz abi. Tertemiz. Dediğim gibi kankalar. Porto Slot'tayız bugün. Porto Slot'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip vurgunları yapabilirsiniz abi. Güzel abi, güzel. Her şey istediğimiz gibi. Haydi son 3 spin. Bak tek patlama yapma. Erikler, üzümler. Çarpan. Çarpan at. Çarpan at. Bak bu çarpanlar yetmez. Ama idare eder abi. Yetmez ama idare eder. Güzel alıyoruz. Şöyle ben bir 3600 daha vuruyorum, gelsin. Tamam, boş geçmiyorsun artık. Devam ediyorsun. Tablomuz güzel abi. Tablomuz efsane. Çarpan at. Çarpan at. Abi artı 5. 88 katına 20 çarpan. Güzel. Artı 5'imizi de aldık. Olur lan, çok güzelsin. Üzümlerle devam ediyorsun. Pembeler, erikler, karpuzlar. Olur. 225 katına 10 çarpan. Buradan da güzel aldık. Bahsimizi çıkardık. Kâra da geçtik abi. Vurmaya da devam edeceğiz. Bak senden istediğim tek şey boş geçmemen. Bol bol patlama yapıp bol bol çarpan atman. Devam ediyorsun. Ne gelir lan buraya? Çok güzelsin. Bir çarpan daha gelir mi? Olur. 77 katına 16 çarpan. Buradan da tertemiz aldık abi. Tertemiz. Kılçıksız. Lan 48 çarpan oğlum. Bir patlama yapsan. iki tane pembe atarsın buraya. Tamam, boş geçme artık. Çarpan atıyorsun. Çarpan atıyorsun, bu çarpan yetmez. At lan işte güzel bir çarpan. Ama sıkıntı yok abi. Son spinde bir şeyler verir misin? Vermedi. Kankalar devam etmeyeceğim. Gerçekten yordu abi. Devam etmeyeceğim. Kankalar 9400 lira bir kasayla başladık. Kasamız 18.650 lira oldu abi. Tertemiz. Karımızı aldık. Dediğim gibi bugün Porto Slot'taydık. Porto Slot'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum kankalarım. Gidip siz de bir göz gezdirebilirsiniz. Linkten üye olan herkese 25 TL deneme bonusu hediye abi. 25 liranızı 100 lira yapıp çekebiliyorsunuz abi. Gidin şansınızı deneyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere kankalar.
Ne parle.
Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope. Chop tree with the Draco. Draco. On the triple like the narco. Narco. Got dope like Pablo.